Sizlerle birlikte e, kutudan nasıl sinema yapılır onu göstereceğim. E, şimdi bu böyle gördüğünüz gibi kutu bildiğiniz. Yani fazla büyük değil. Ben ortasını deldim şuradan. Gördüğünüz gibi deldim ben bu ortasını. Çünkü telefonumuzu içine koyacağız hani e, durması için falan. Anlatacağım şimdi sizlere. Önce önce şöyle telefonumuzun hizasını alıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle telefonumuzun hizasını alıyoruz. Hizasını aldıktan sonra arkadaşlar çiziyoruz. Çizdikten sonra yani kesiyoruz. Yani kesebilirsiniz. Eğer e, annenize falan kestirebilirsiniz yani. Hani e, sizin bıçakla ya da makasla işte hani şey yapamıyorsanız, elini kesiyorsanız eğer yapabilirsiniz. Az kalsın ben kesiyordum zaten. Evet arkadaşlar, şimdi yaptıktan sonra da arka tarafı zaten normal düzgün. Oraları da kesebilirsiniz. Şuraları ben içine doğru kıvradım ama siz kesip kesip de hani e, şöyle boyun hizasını alıp şöyle yani şöyle boyun hizasını alıp buraya yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Hemen geçelim. Gördüğünüz gibi şöyle işte. Hemen geçelim. Şöyle ben bunu sabitleştiriyorum. Ben demin sabitleştirmiştim. Heh. Şöyle bakın. Böyle. Ben böyle sabitleştirdim. Şimdi e, hemen telefonu açıp video açalım ve sizlerle gösterelim. Evet arkadaşlar, biraz zor oldu. Yoruldum. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Hemen videoyu açalım. Şöyle bir de ışıkla görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışıkta da böyle oluyor. Yani güzel. Benim hoşuma gitti. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.